Merhabalar. Benim adım Ali Yeşildağ. Ben Zeki Yeşildağ ve Hasan Yeşildağ'ın öz kardeşiyim. Ailenin en küçüğüyüm. Yaşadıklarımı, bana yapılan haksızlıkları anlatmak için size bir dizi video çekerek derdimi anlatmak istedim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben bu videolarımda Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaben değil, aile büyüğümüz olan Tayyip abiye hitaben konuşacağım. Onun için beni bu konudan dolayı sakın Cumhurbaşkanımıza nasıl konuşuyorsun, tabii ki hakaret olmayacak. Yadırgamayın. Bir de şunu belirtmek istiyorum ayrıca. Benim hiçbir sosyal medyada hesabım yoktur adıma kayıtlı. Sadece YouTube'a girerim, işte Google'a girerim, bir şey merak ettiğim zaman. Gençlerin tabiriyle bir klasik boomer'ım ben yani. Şimdi size bu videolardan parça parça Tayyip abiyle yaşadıklarımız, Tayyip abiyle yaptıklarımız, işte Zeki Yeşildağ'la, Hasan Yeşildağ'la, ben onların üçte bir ortağıyım. Bu ortaklıklarımız nereden başlamıştır, hangi olaylarla başlamıştır, ben işlerin kuruluşunda neredeyim, bir bakanla %50 ortaklık yaptım, onu anlatacağım. Tayyip abiyle 50 milyon dolarlık bir tahsilat yaptık. Hatta tahsilat değil, resmen adamın arsasına çöktük. Başka başka böyle öyle olaylar var işte. Sizi çok fazla meraklandırmayayım isterseniz. İlk olaydan başlayalım. Tabii küçük küçük notlar da aldım yani. Ama küçük notlar. Antalya Havaalanı ihalesi. Sene 2007-2008. Arkadaşım Enis. Benim sosyal hayattan arkadaşım. İşte yemek yiyoruz. O zamanlar çocuklarım da yok. Bazen geceleri de çıkıyoruz dışarıya. Eğleniyoruz falan filan. Enis de o zamanlar bekar. Enis bir gün beni aradı. Ali'cim dedi, beni ofise bir gelir misin dedi, görüşelim dedi. <clears throat> Olur dedim Enis, geleyim dedim. Tamam mı? Gittim. Enis, Çelebi Holding'in danışmanı. Çelebi Holding havaalanı işletmeciliği yapıyor. Havaalanı yer hizmetleri yapıyor. Bu işin en eskilerinden Türkiye'deki ve uluslararası çapta havaalanları işletiyor. Enis konuya girdi, dedi ki biz dedi biliyorsun dedi, Antalya Havaalanı işletiyoruz dedi. Havaalanı ihalesi dedi.
Yeniden dedi ihale çıkacak dedi 15 yıllığına. Fakat dedi bizim dedi bu iktidar değişti dedi. İktidarla bir şeyimiz yok dedi. Bize dedi ihalenin alınmasında dedi danışmanlık yapar mısın dedi. Bununla dedi karşılığında dedi sana dedi biz dedi konuştuk 30 milyon dolar para vereceğiz dedi. 30 milyon dolar çok geldi kafanıza belki size ama yani havaalanı ihalesini duyunca küçük bir rakam olduğunu anlayacaksınız. Olur dedim, ne yapmamı istiyorsunuz dedim. Dedi ki bizi dedi işletti, şu anda biz işletiyoruz dedi. Yani biraz dedi dışlıyorlar gibi geliyor dedi. Kanalda bulamadık dedi. Sen bu konuyu dedi, Tayyip abi dedi ulaştır dedi. Oradan dedi çözersen dedi ihaleyi biz alırsak dedi sana dedi 30 milyon dolar. İyi para 30 milyon dolar. Büyük para yani. Bugüne vardığın zaman 60 milyon 600 milyon yapıyor. 600 milyon tabii tabii. 600 milyon TL yapıyor bugüne vurduğun zaman. Olur dedim Enis. Tamam dedi, ben dedi seni dedi, yarın dedi Canan Hanım'la konuşacağım dedi. Canan Çelebi. Çelebi Holding'in sahibi. İki kardeşler bunlar. Babaları rahmetli olmuş. Arayacağım dedi. Çelebi Holding dedi. İşte holding binasında buluşalım dedi. İşte şirket binasında. Tamam dedim. Sonra işte beni aradı. Yarın dedi 3 gibi dedi Akmerkez'de dedi. İşkule'de dedi. Çelebi Holding'in işte 5. mi 6. katta dedi. Binası var dedi. Oraya gel dedi. Aşağıda kapıya ismini bıraktıracağım seni dedi. Tamam dedim. Gittim. İşte çıktım. Canan Hanım, ben, Enis'in eşi oturduk. Enis'in eşi Canan Hanım'ın okul arkadaşı, aynı zamanda holdingde üst düzey yönetici. Aynı konuları işte Canan Hanım, Enis, ben, Enis'in eşi konuştuk falan. Tamam dedim. Ben dedim yardımcı olurum dedim. Denerim dedim. Elimden geleni yaparım dedim. İşte aynı teklifi onlar da yaptı. 30 milyon dolar iyi para. Oradan ayrıldım. Sonra konuyu araştırdım. Konuyu tabii ki Mücahit Aslan takip ediyor. Mücahit Aslan kim biliyor musunuz? Yani siz de tanıyorsunuz, basından falan filan tanıyorsunuz ama ilk dönemde Tayyip abinin adına büyük işleri takip eden, büyük ihaleleri yöneten kişi aynı zamanda AK Parti'de o kadar güçlü ki bazı bakanlar, eski bakanlar falan değil, onu görünce önünü ilikliyor falan yani. AK Parti'ye acayip hakim yani. O kadar güçlü bir adam Mücahit Aslan. Tanışıyoruz. Mücahit'i aradım.
Mücahit ne haber falan filan. Aa, iyi abi falan filan. Sen ne yapıyorsun? İyi. Bilmem. Dedim bir görüşmemiz lazım ya. Nasıl görüşürüz? Abi Ankara'dayım, atla gel dedi. Gittim. O arada da AK Parti'nin genel merkez binası bitmek üzere. Dışarıda hala konteynerleri var. Sonra tuşlar atıyorlar. İşte Mücahit'le konteynerin birinde görüştük. Mücahit'e durumu izah ettim. <clears throat> Dedim ki Mücahit, bak böyle böyle bir durum var. Beni dedim bunlar dedim yani danışman olarak bu işe dedim sevk ettiler. 30 milyon dolar para alacağım dedim. Mücahit de orada bir şey yaptı. Oo iyi para abi dedi falan. Ondan sonra. Eğer dedim bu konuda dedim yani ben dedim ihalenin alınmasını sağlarsam dedim. Tabii sen de yardımcı olursan dedim, tamam mı? Böyle böyle dedim. Parayı verecekler bana. Sonra Mücahit şöyle dedi. Sen kimle görüştün abi dedi. Dedim ben direkt Canan Hanım'la görüştüm dedim. Abi dedi şöyle yapalım dedi o zaman dedi. Bak dedi ben sana açık konuşacağım dedi. Bu iş dedi yukarının işi. Yukarı kelimesi Tayyip abi demektir. Yani yukarının hakkı, yukarısı, yukarısı budur yani. Parator işlerinde budur yukarı kelimesi. Bu ihaleyi biz alacağız dedi. Tamam mı? Şöyle yapalım dedi. Sen dedi bize dedi içeriden dedi bilgi getir. Tamam mı? Bizim bu ihaleyi beraber organize edelim dedi. Tamam mı? Bu ihale bizim için çok önemli dedi. Senin 30 milyon dolar bize dedi. Ya dedim ki ayıp olur dedim ya. Enis dedim çok eski arkadaşım dedim yani falan filan. Abi dedi bunlar ihaleyi alamayacaklar dedi. Sen dedi 30 milyon dolarına bak boş ver dedi. Kabul ettim. Ama öyle hemen kızmayın. Hemen öyle kızıp küfür müfür etmeyin ya. Bekleyin, sonunu bekleyin. Kabul ettim. Atladım geldim İstanbul'a. İşte Enis'in ofisindeyiz. Nasıl gidiyor? Tamam dedim, görüştüm dedim işte. Olacak gibi dedim. İşte konuşuyoruz dedim. Daha konuşacağız dedim falan filan bilmem ne. Aa sevindiler falan bunlar da. Ha Enis dedi ki bana önce. <clears throat> Abi dedi, sen de o teklifi öğrensene dedi. Bunlar dedi ne kadar teklif verecekler dedi ya. Yani bunu bir öğren bize dedi. Olur dedim. İşte sohbet esnasında ben işte Enis zaten arkadaşım, işte eşi geliyor sürekli ben Enis'in ofisindeyim. Enis'in ofisi o zamanlar şimdi bilmiyorum tam olarak nerede. Harbiye'de Hilton Otel'in karşısında ana cadde üzerinde Sambına galiba veya Damdesi olmak eskiden kız lisesiydi. Onun yanındaki lisenin yanındaki binada 5. katta. Hani her gün orada yapılan teklifi öğrendim. 4 milyar dolar 5'e kadar falan çıkacaklar öyle bir rakam. Mücahit aradım, ne haber dedim. İyi abi dedi. Bir görüşelim dedim. Abi atla gel hemen dedi. Konuyu biliyor çünkü. Ankara'ya gittim ben.
Mücahit dedim böyle böyle dedim. 4 milyar teklif atacaklarmış dedim. 5'e kadar çıkma ihtimalleri var. Yapma ya dedi. Ondan sonra abi dedim sen şöyle yap dedi. Tamam mı? İyi oldu bunu söyledin dedi. Bize dedi bunların dedi yabancı partnerini öğren dedi. Şimdi bu ihalenin şöyle bir şartnamede maddesi var. Bu ihalenin Antalya Havaalanı'nın işletmesini alabilmen için bir tane uluslararası iş yapan yabancı ülkeden partner bulman lazım. Tek başına girip alamıyorsun. İhale şartnamesi böyle. Tamam dedim, olur gideyim dedim. Göreyim. İşte ben gene gidiyorum, Enis'le görüşüyorum, akşam yemek yiyoruz falan. Eşi geliyor tekrar falan işte. Ofiste görüşüyoruz işte nasıl olacak, nasıl bitecek falan. Daha sonra şöyle bir şey öğrendim. Çok önemli bir bilgi. Yabancı partner görüşmesini bunlar yani Çelebi Holding yaparken yaptığı görüşmeler fake, esas gizli olarak başka bir partner arıyorlar. Bunun sebebi de şu. Çelebi Holding'in bulduğu yabancı partneri gidiyorlar, ulaşıyorlar. İşte biz devlet adına geliyoruz. Bunlar alamayacaklar. Boşuna zaman tüketmeyin. Para tüketmeyin. Bundan sonra alamayacaklar. Tabi şimdi adamlar da uluslararası şirket. Yani Türkiye olmaz da İtalya olur, Fransa, dünyanın her yerinde para kazanacak adamlar. Niye risk etsinler? Vazgeçiyorlar. Bu bilgiyi öğrenince ben tabii yani fake görüşme yaptıklarını Mücahit'i aradım. Mücahit bir görüşmemiz lazım. Abi gel dedi. Dedim ki Mücahit bak böyle böyle bir durum varmış. Mücahit çok şaşırdı. Abi dedi. Onu dedi mutlaka öğrenmen lazım. Bak bu ihale var ya dedi. Benim için çok önemli dedi. Neden önemli? Onu da anlatayım. Mücahit böyle işleri yaptığı için Tayyip abi adına yani eğer böyle bir iki işte mantarlarsa adam mı yok? Tayyip abi onu alır, başkasını koyar. Tamam dedim, gideyim dedim, gittim. Fakat öğrenemedim yani. Söylemediler. Ondan sonra geçiştirdiler falan filan. Mücahit aradı. Ne haber abi, iyiyim falan, gelsene de Ankara'ya falan, gittim. Ne yaptın dedi. Dedim ya Mücahit öğrenemiyorum dedi. Yapma ya dedi. Bu bizim için çok önemli dedi ya. Ne yapacağız dedi. Dedim şöyle yapalım ya. Ne kafanıza takıyorsunuz? İhale dosyasından dedim evrak alalım. İhaleden eleyelim dedim ya, eğlensin. Olur mu abi dedi ya. Otopark ihalesi mi bu ya? Kıyamet kopar dedi ya. Milyar dolarlık ihale dedi yani. Türkiye'nin en büyük ihalelerinden birisi dedi. 15 yıllığına kiralanacak tekrar havaalanı işletmesi. Sen dedi git dedi ne yap yap onu öğren dedi. Ondan sonra ben tekrar geldim İstanbul'a işte. Sürekli Enis'le görüşüyoruz, konuları konuşuyoruz işte falan. Enis de tabii ki bundan bir para alacak danışmanlık ücreti olarak.
Aradan bir zaman sonra tekrar Mücahit'le telefonlaştık, bir araya geldik. Ne yaptın abi dedi. Dedim yok falan. Tamam dedi, şöyle yapacağız dedi. Senin formülü yapacağız dedi. Ben de yukarıyla konuştum dedi. Çağrı yok öyle yapalım diye. Bana dedi. Söyledi Tayyip abi. Onu yapacağız dedi. Ama dedi, senin dediğin gibi dedi, yani kıyamet kopacak dedi. Bak göreceksin dedi. Basına basına düşecek bu işte. E sen devlet izliyorsun dedi. Ne olacak ki düşerse düşsün dedi. Devlet değil misin falan. Yani öyle değil abi bu işler falan. O zamanlar şöyle. Daha Türkiye'de hukuk işliyor, savcılar çalışıyor, polis işte gidiyor, kolluk görevi olarak yerine getiriyor. Yani öyle her istediğini yapamıyorlar yani. Basın var, muhalif basın var falan filan. Biraz tedirginler yani. Sonra şöyle oldu. İhale yavaş yavaş yaklaştı. Mücahit'le biz gene görüşüyoruz sürekli. Gidiyorum, geliyorum falan filan. İşte Çelebi Holding'e de tamam hallediyoruz diyorum. İhale oldu. Çelebi Holding dosyada evrak eksikliğinden elendi. Yani imkansız bir şey. Niye imkansız biliyor musunuz? Bu tür büyük ihalelerin ülke menfaati vardır. Şayet dosyada bir hatanız varsa zaten ihale komisyonu, ilgili bakan yani işte çağırır, der ki böyle böyle bir durum var. Çünkü devletin kasası para girecek yani sonuçta. Yani böyle çay bahçesi, büfe, otopark ihalesi değil ki yani 50 kişi girmiyor ki. Zaten 3 firma giriyor. TAV, Çeçen Holding, Alman Fraport ile beraber, bir de Çelebi Holding. TAV zaten o zaman Atatürk Havalimanı'nı işletiyor. 3 kişi giriyor. Çelebi'yi elediler. Ne oldu? 2 kişi. İhale açıklandı. Çeçen Holding. İbrahim Çeçen ihaleyi 15 yıl işletmek üzere tam 3 milyar dolara aldı. 3 milyar dolar aldı. Tayyip abi televizyonlara çıktı. Şovunu yaptı. Şöyle dedi. Görüyor musunuz dedi. Nereden nereye dedi. 3 milyar dolar. 3 satmadık ha. 15 yıl sonra gene devletin bunları işletecek dedi. Bunlara vermedik dedi. Aradaki 1 milyar doları Tayyip abi indirdi. Yani ben de 30 milyon dolar gelecek bekliyorum, sevinçliyim. Mücahit beni aradı. Abi dedi. Bu iş dedi basına düştü dedi. Tamam mı? Şimdi şöyle yapacağız dedi. Biz dedi savcılık tarafından el koyduracağız dedi dosyaya. Sen yalnız bunlara bir avukat gönder dedi. Biz dedi gönderirsek dedi. Yani olmaz dedi. Biz nasıl göndereceğiz dedi. Sen zaten burada içeridesin dedi. Ama dedi, Ankara avukatı göndermen lazım. Olur olur dedim ya.
Çıktım oradan. Ankara avukatlarından Kemal Şahin var, benim arkadaşım. İşte avukat Kemal Şahin bürosuna gittim. Kemal dedim, böyle böyle bir durum var dedim. Tamam mı? Senin dedim, gelip dedim, ben seni çağıracağım İstanbul'a. Canan Hanım'la görüşeceksin. Tamam dedi. Ne zaman çağırsan gelirim dedi. Ali Bey dedi, ben ne zaman çağırsan gelirim dedi. Döndüm. İşte moraller bozuk. Yani Çelebi alacağından o kadar emin ki. Antalya'da işte Kulüp 29'un Antalya'daki kulübünde kale içine inerken öyle bir yer. Yani aldıktan sonra kutlama partisi listeleri hazırlıyorlar. Yani ihaleyi alacaklar. Listeler hazır. Orada parti verilecek. Ben dedim ki bak böyle böyle bir durum var dedim. İşte orada dedim yani bu şeye hakim dedim. Bir arkadaşım var. Avukat Kemal Şahin. O dedim yani eğer müdahale ederse bunu hemen durdururuz dedim sıcağı sıcağına. Şey dedi ki Enis, tamam Ali'cim dedi ya. Ben dedi Canan Hanım'la bir görüşeyim seni arayayım dedi. Tamam dedim. Moraller bozuk tabii. İsyan ediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Evrakın eksik. Yani olacak şey mi ya bu? Ondan sonra Enis beni aradı. Gün içinde aradı. Ali dedi, o arkadaşı şey yapsana gelsin dedi. Tamam dedim, olur dedim. Ben Kemal'i aradım işte. Kemal ertesi gün davaları var. Akşam geldi. Enis'in evinde, nerede? Kuruçeşme'de. Yani işte Bebek'e gelmeden Arnavutköy'ün yanında Kuruçeşme'de. Enis Yalı Dairesi'nde oturuyor. Enis'in evinde akşam toplantı yaptık. Ben, Avukat Kemal Şahin, Enis. Eşi yoktu evde. Ondan sonra Kemal Şahin dedi işte ben dedi tamam dedi hallederim dedi falan dedi falan dedi. Enis de dedi ki yarın ben seni dedi o zaman dedi Canan Hanım'a götüreceğim dedi. Canan Hanım dedi işte konuşursunuz dedi. Bu iş dedi mutlaka düzeltmemiz lazım dedi. Ertesi gün ben katılamadım o toplantıya. Kemal Şahin, Enis işte Akmerkez'de gene İşkule'de Çelebi Holding'in binasına gittiler. Görüştüler. Anlaştılar. Fakat daha sonra şöyle oldu. Vazgeçtiler Kemal Şahin'den. Kemal Şahin çünkü daha genç bir arkadaş. İşte o zamanlar 35'li yaşlarda, 40'lı yaşlarda veya 35'li yaşlarda falan yani. Tabii Çelebi Holding'in hukuk bürosu var. Anlaştığı, konuştuğu, beraber olduğu bir sürü hukukçular var, profesörler falan. Onları tercih ettiler. Onlar da yoluna devam ettiler.
Aradan işte böyle bir 6 ay falan geçti. 6 ay sonra şöyle oldu. Savcılık açıklama yaptı. Ya da mahkeme. Dedi ki biz araştırdık, baktık, inceledik enine boyuna. Her şey normal dedi. Bir şey yok dedi. O arada işte Çeçen Holding zaten Antalya Havaalanı'nı aldı, işletiyor, devam ediyor falan filan derken yani şöyle oldu Tayyip abinin deyimiyle atı alan Üsküdar'ı geçti. Ben şöyle bir not alayım bakayım. Çok da bir şey yokmuş. Atı alan Üsküdar'ı geçti. İşte ben neyi bekliyorum? 30 milyon dolar. İyi, o gün de iyi para, bugün de çok iyi para. Benim 30 milyon dolar şöyle oldu. Tayyip abiden gelecek. Mücahit öyle diyor. Bu ay geliyor, öbür ay geliyor, öbür ay geliyor, öbür ay geliyor. Aylar bitmedi, benim 30 milyon dolar gelmedi. Eminim ki şöyle oldu. Çünkü bu işlerde o çok oluyor. Yani AK Parti'de çok oluyor bu işlerde, tamam mı? Benim 30 milyon doları Mücahit indirdi. Tamam mı? Ben şimdi ne diyeceğim Tayyip abiye? Versene kardeşim parayı diyebilecek halim var mı yani? Şimdi öyle bir şansımız yok. Ondan sonra benim 30 milyon dolar uçtu. Ha çok önemli değil. Yani bir gün alırız yani. Benim mantığım şu. Ben yani yeter ki borcum olmasın, alacağım olsun. Bir gün şartlar oluşur, geri döner, bir şey olur, bir şey olur, yan yatar, çamura batar, alırım. Şimdi bu video böyle. Ben size başka videolar da anlatacağım. Bu video anlatmak istediğim şu. Tayyip abinin en büyük özelliği şudur. En büyük özelliği şudur. Sizin paranızı çalar, tamam mı? Size kendini alkışlatır. Bravo! Bak havaalanında 1 milyar dolar indiriyor. Televizyona diyor ki, görüyor musunuz? 3 milyar dolar, 3. Nereden nereye diyor. Ya diyor, satmadık ha diyor. Cebe indirdiğim 1 milyar dolar ne olacak? Bunu kimse bilmiyor ki. Evet. Şöyle yapıyoruz. Şimdilik hoşça kal diyoruz. Bunda şaşırmış olabilirsiniz. Diğer videolarımda daha çok şaşıracaksınız. Hatta benim şöyle bir tavsiyem var size. Yanınıza leğen, kova veya bir poşet bulundurun. Size öyle şeyler anlatacağım ki kusacaksınız. Mideniz bulanacak. Peki ben bunları niye anlatıyorum? Onu da anlatacağım. Merak etmeyin. Hoşça kalın.